Merhaba arkadaşlar, Twin Turbo Turkey kanalına hoş geldiniz. Bugünkü ziyaretçimiz Renault Fluence bir beş D C I Touch paket. Araç bence İstanbul'un aracı. İstediğiniz tümsekten geçin, istediğiniz yollardan gidin. Az yakın, her şeyi yapıyor araç. İçi acayip geniş. Bence İstanbul için gerçekten ideal arabalardan birisi. Hemen yavaş yavaş bir dizaynını anlatalım. Önünü zaten yıllardır biliyorsunuz. Yani bu aracı görmemize imkan yok bir kere öyle. Milyonda bir bir araç değil. Bence genel olarak yakışıklı, herhangi bir sıkıntı yok. Bu beyaz rengi de çok dikkat çekmiyor öyle. Bu jantlar standart değil, sonradan opsiyonel geliyor. Fena durmuyorlar. Aracın genel görünüşü böyle. Çok buralarda dolanmayalım. Çünkü zaten biliyorsanız biliyorsunuz bu aracı. Çok ilginç bir dizayn değil yaşası ama güzel. Hafif hafif içini anlatalım. Evet arkadaşlar, şimdi aracın içine geldik. Aracın içinde de çok özel bir şey yok ama gerekenler burada. Büyük bir bardaklığımız var. Şanzıman vites topuzu burada. Radyonuz burada. Direksiyon için radyonuzu ayarlayabildiğiniz yerler burada. Küçük bir ekranınız var burada. İşte radyo vesaireyi gösteriyor. Yine dediğim gibi çok özel bir şey değil. Burada büyük küçük bir dijital göstergemiz var. Hızınızı gösteriyor daha çok. Ortalama tüketimimiz de burada. Dizel ama işte İstanbul trafiğinde ne yaparsanız yapın bunların aşağısına inmek biraz zor. Tabii ayağınız tüyden değilse. İçi çok ferah. Oturuş pozisyonum. Ben günlük olarak Honda, Honda Civic Sport Plus kullanıyorum dediğim gibi. İçi acayip ferah. Yani bir de yukarıda oturuyorsunuz. Gerçekten Jeep'miş gibi hissediyorsunuz. Bazı Jeep'lerden daha yukarıda oturuyorsunuz. El freniniz tabii ki de mekanik. Bu fiyatta çok bir şey beklemeyin. Burada da kolluğumuz var. İçi dolu. Normal bir boyut. İsterseniz daha yüksek donanımlar alabiliyorsunuz. Ama bence bu taç donanımı gereken her şeye sahip. Bu fiyattan fazlasını vermekte de ben mantık görmüyorum. Hemen bir arkaya geçelim isterseniz. Ön tasarım genel olarak böyle. Güzel. Hoşuma gidiyor yani. Evet, arkasında görebileceğiniz gibi gayet geniş. Buraya üç kişi de sığabilirsiniz. iki kişi gayet rahat sığarsınız. Baş mesafesi de iyi. Diz mesafesi şu an kötü ama önde bir seksen yedi birisinin sürüş pozisyonuna göre ayarlı. Onu da belirtmek isterim. Ben söylemem gerekiyor ki sınıfındaki en ferah araçlardan birisi. Çok lüks olması da öyle. Mesela burada kol dayama yeriniz yok. O biraz kötü olmuş. Keşke bir kol dayama yeri olsaydı. Sanırım daha yüksek paketlerinde geliyor ama bu pakette yok. İçi de genel olarak böyle. Bagajına gelmek gerekirse bagajı da gayet büyük. Çok içine girmek istemiyorum. Bagaj böyle kocaman. Litreyi de şuraya koyacağım. Genel olarak böyle bu da. Aracın arka dizaynını merak ettiyseniz aracın arka dizaynı da böyle. Dediğim gibi çok özel bir şey yok. Evet, sürüşe gelirsek. Vallahi çok ilginç. Diyebileceğim tek şey, sürüş pozisyonunuz resmen Jeep'e yakın. Ben günlük olarak Honda Civic R S sürüyorum. Sport Plus bazen yanlış biliyorum, kusura bakmayın. Yani o kadar farklılar ki.
Sürüş pozisyonları arasında yirmi otuz santimetre fark ediyordur gerçekten. Her yeri görebiliyorsunuz, o manada çok rahat. Direksiyon çok ilginç. Biraz hızlı ama hissiyatsız. İzolasyon fena değil. Süspansiyonun kendisi o da cip gibi açıkçası. Size çoğu şeyi hissettiriyor. O manada çok konforlu değil ama dampingi gerçekten iyi yani. Tümseklerde falan dibe vuracağınızı hiç hissetmiyorsunuz. O manada çok güzel. Size nasıl diyeyim? Gerçekten tam İstanbul arabası ya. Yani o kötü yollardan, tümseklerden geçerken hem aşağıda öyle kötü hissetmeyip aşağıda kalıp cipler tarafından korkaya bir şekilde hissetmeyerek çok güzel bir hissiyat veriyor bence. Dizel motor da birazcık sesli evet ama tork konusunda çok iyi. Şanzıman düşündüğünden gerçekten daha iyi. Oranları fena değil. Tabii tork çok olduğu için direkt vites değiştiriyor iki bin devrin üstünde. Birazcık daha agresif davranırsanız tabii ona alışır ama şanzımandan sürpriz edici bir şekilde memnun kaldım. Gerçekten güzel. Frenlerin hissiyatı da fena değil. Bazı arabalarda şey durumu var. Yani amatör sürücülere hitap ettikleri için fren direkt dokunduğunuz gibi taksiz yapıştırmaya çalışıyor. O akıcı sürüş için iyi değil. Bu araçta da zaten öyle değil. Lineer bir freni var. O manada güzel. Tutuşu da iyi gerçekten. Sizi yarı yolda bırakmaz, merak etmeyin. Bu aracın daha yeni bakımları yapıldı gerçi. Frenler o yüzden gerçekten iyi durumda. Balatalar değişti. Ama güzel, işinizi görüyor. Kimse buna tipsiz bir araç demez. O manada hiçbir sıkıntı yok. Araç gördüğünüz gibi gayet geniş ama boyutları konusunda çok büyük bir sıkıntı yok. Öyle otoparklarda falan vesaire sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tek eksiği bence bu pakette geri görüş kamerası yok. İsterseniz sonradan taktırabiliyorsunuz ama bir de bir ekran takmanız gerekiyor ona. O biraz sıkıntı. Şu an sadece park sensörleri var. Evet, araç genel olarak böyle. Ben açıkçası bayılıyorum. Sürüş deneyimimizi anlattık. İstanbul için yaratılmış bir araç bu. Şu anki fiyatları biraz yüksek evet. Ama değerini koruyacaklarını garanti edebilirim. Çünkü bu araçlar her zaman piyasada talepti. Şirket aracı vesaire alabilirsiniz aslında. O manada fiyat kurtarabilirsiniz. Ben öneririm kesinlikle. Bugünlük de Twin Turbo Turkey kanalından bu kadar. İyi günler dilerim. İyi akşamlar.